Galatasaray, Trendyol Süper Lig'de 2025 ila 2026 sezonunun ikinci haftası açılış maçında Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Ligin ilk haftasında Gaziantep FK deplasmanında 3-0 kazanan Galatasaray, yeni sezonda evinde oynayacağı ilk maçtan da galibiyetle ayrılıp taraftarı önünde 2'de 2 yapmak istiyor. Ligdeki ilk maçı ertelenen Fatih Karagümrük ise yeni sezonda ilk kez sahaya çıkıyor. Galatasaray Fatih Karagümrük maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Trendyol Süper Lig'de Galatasaray'ın Fatih Karagümrük'ü konuk ettiği mücadele 15 Ağustos Cuma günü saat 21.30'da başladı. RAMS Park'ta oynanan karşılaşma beIN Sports 1'den canlı yayınlanıyor. Galatasaray Fatih Karagümrük ilk 11'ler, Galatasaray, Günay, Sallai, Sanchez, Abdülkerim, Eren, Torreira, Lemina, Yunus, Sara, Sane, Barış Alper Fatih Karagümrük, GRBIC, Atakan, Fatih, Balkovec, Çağatay, Daniel, Trizer, Berkay, Serginho, Ahmet, Thiago Çukur. OSIMHEN ve ICARDININ durumu, Galatasaray'ın yıldız isimleri Victor Osimhen ve Mauro Icardi'nin durumlu bu maç öncesinde belirsizliğini koruyor. Sarı kırmızılı takımla geçtiğimiz sezon gol krallığı yaşayan Osimhen'le sakatlıktan dönen Icardi'nin Fatih Karagümrük karşısında oynayıp oynamayacağı netleşmiş değil. Okan Buruk'un Osimhen veya Icardi'ye görev vermemesi halinde forvette Barış Alper Yılmaz'ın görev alması bekleniyor. Barış Alper, Gaziantep FK maçına da forvette başlamış, bir gol ve 2 asistle oynamıştı.